Memurların gözü kulağı bu görüşmelerde. Toplu sözleşme görüşmeleri haftaya başlıyor. Memur ve memur emeklisinin yedinci dönem kamu toplu sözleşmesi görüşmeleri bir Ağustos Salı günü itibarıyla başlayacak. Kamu işveren heyetiyle memur sendikaları arasında bir ay boyunca sürecek görüşmelerde memur ve memur emeklilerini yetkili konfederasyon olarak Memur Sen temsil edecek. Görüşmelere sayılı günler kala çalışmalarını hızlandıran Memur Sen, sözleşme tekliflerini ve izlenecek yol haritasını belirlemek üzere dün genişletilmiş Başkanlar Kurulu'nu topladı. Toplantıda yetmiş dördü yeni, yirmi dokuzu korunması gereken, on yedisi ise geçen toplu sözleşme döneminde çözüme kavuşturulmayan olmak üzere toplam yüz yirmi teklif üzerinde mutabık kalındı. Buna göre Memur Sendikası iki bin yirmi dört yılı için üçer aylık dönemler itibariyle refah payı dahil birinci üç ayda yüzde otuz beş, ikinci üç ayda yüzde on, üçüncü üç ayda yüzde on beş, dördüncü üç ayda yüzde on artış istedi. iki bin yirmi beş yılı içinse refah payı dahil birinci altı ayda yüzde yirmi beş, ikinci altı ayda yüzde on beş artış teklif edildi. Sendikalar iki yıllık süreçte toplamda yüzde yüz on oransal artış istedi. Ayrıca bunun yanı sıra aylık yedi bin altı yüz elli lira kira yardımı, kamu emeklisine seyyanen zam ve gelir vergisinin yüzde on beşte sabitlenmesi de teklif arasında yer alıyor.